Yavrular hayallerinde pek çok şey olmak ister. Final okulları yavrularınızın gelecekte olmak istedikleri kişi olabilmeleri için uzman eğitmen kadrosu ile onların yaşam başarısı için kendini eğitime adamıştır. Ümraniye Şile Otobanı üzerinde Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne 10 dakika, Ataşehir'e ise sadece 19 dakika uzaklıkta olan Çekmeköy Final Okulları 11.000 metrekare kapalı alan içerisinde geleceğin değerlerine eğitim vermektedir. Minik finallileri yarınlara hazırlarken onların kişilik özelliklerine göre ilgi, yetenek ve yaratıcılıklarını ortaya koyabilecekleri bir ortamı sabırla oluşturuyor. İlkokul öncesi verdiğimiz bu eğitim sürecinde yavrularımızı uluslararası standartlara göre yabancı öğretmenler eşliğinde öğrenim hayatına hazırlıyoruz. 4 yıllık bir eğitim sürecini kapsayan ilkokulumuzda 4. sınıftan itibaren Almanca eğitimi verilmektedir. Maksimum 24 kişilik sınıflarda son teknoloji eğitim araçları ile öğrencilerimizin kavrama yetenekleri zorlanmadan gelişmekte, derslere katılım üst düzeyde sağlanmaktadır. Artık özgüvenini kazanmış, yetenekleri konusunda fikir sahibi olmaya başlamış öğrencilerimizi Çekmeköy Final Okulları çatısı altında orta öğretim sınavlarına hazırlık programı uygulanır. Sınav başarısı kadar yaşam başarısını da hedefleyen okulumuz, kulüp bazında kapsamlı spor ve sanatsal etkinlikleriyle öğrencilerimizin bedensel ve ruhsal gelişimini sağlamayı amaç edinmiştir. Artık final kolejlerinde Türk eğitim sistemi ile birlikte International American School System uygulanmaktadır. İlkokuldan itibaren bu sistemle eğitim gören öğrencilerimiz, mezun olduklarında tüm dünyada geçerli olan Amerikan diplomasına sahip olabilmektedir. Doğru üniversite bölümü tercihi için uzman rehberlik desteği ve sistemli sınav çalışmaları sayesinde genç değerlerimiz yaşam yolunda kendi kararları ile ideallerine ulaşmaktadır.
merak etme ve araştırma kabiliyetinin, bilimsel temellere dayalı eğitim verilen kapsamlı bir okul kurmanın, profesyonel anlamda becerilerini kullanmanın, duyguları ve yeteneklerini bir araya getirebilme becerilerinin, disiplin, zerafet ve dengenin, takım ve bireysel olarak yeteneklerini ahlaki ile pekiştirmenin, mücadele edebilme ve her şeyden önce motive edebilmenin, kişisel becerilerini ortaya koyabileceği bir sahnenin ve bütün bunların sağlıklı beslenme ile olabileceğinin bilincinde olan final okulları, öğrencilerini hem sınav hem yaşam başarısı için geleceğe hazırlar.